Günaydınlar olsun hepinize. Belçika'dan bütün dünyaya selamlar olsun. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nasıl bir vlog var? Belçika'da son durumlar neler anlatarak vloga başlıyorum inşallah. Yanıma da aldım çayımı, bahçe manzarasına karşı sizle sohbet edeceğiz inşallah. Bugün ne yapacağız? Biz kahvaltı yaptık, evi falan toparladım. Minişi uykuya yatırdım. Eşim terminleri için dışarı çıktı. Hava estiği için biz de gitmedik onunla. Çünkü hava esiyor. Öğleden sonra Almanya'ya gideceğiz, Aachen'a. Çocuklara fotoğraf çektireceğiz. 18 Nisan'da, yanlış değilsem 17 veya 18 Nisan'da kimliklerinin son tarihi. Kimlikleri değişecek, resimleri değişecek. Burada şöyle bir şey var. 15 yaşından sonra mı, 18 yaşından sonra mı hani Türkiye'de kimliklere fotoğraf yeni yapıştırıyorlar. Burada öyle değil. Doğar doğmaz kimlik çıktığında fotoğraflı olması lazım. 3 yaşına bastıklarında okula gidecekleri zamanda kimlik değişiyor. 18 Nisan mı 17 Nisan mı pek bir hatırlamıyorum. Kimlikleri değişecek o tarihte. Ondan dolayı fotoğraf çektireceğiz ikizlere. İkizler bugün okula başlayacaktı. Bildiğiniz üzere dün doğum günlerini kutladık. 3 yaşına bastılar. Bugün toplantı olduğu için gitmiyorlar. Yarın okula başlayacaklar inşallah. Şöyle bir şey, 4 gün okula gidecekler. Sonra Paskalya yumurta bayramı var. 2 hafta tatil, okula gitmeyecekler. Şöyle bir sebep de var. Şimdi anaokulu öğrencileri okula gidiyor. Bugünden, yani pazartesiden itibaren diğer okulların hepsi Belçika'da kapandı. 3. dalgadan dolayı deniliyor. Almanya'da bir aya yakındır şey var. Bir aya yakındır Poco, Polen, Action gibi yerlere terminlerle gidiyorsunuz. Hastalığa karşı böyle önlem alma amaçlı. Bugün pazartesiden itibaren buradaki Belçika'daki Action, H&M, SA gibi yerlerde terminle, yani randevuyla artık alışverişleri olacak. Colruyt, Lidl, Aldi eskisi gibi normal terminsiz. Evet. Almanya'ya gideceğiz bugün dediğim gibi. Minişlerin fotoğrafını çekeceğiz kimlik için. Arkadaşlarımdan aldığım bilgiye dayanarak besleme için bir şeyler de alacağım çocuklara. Çocuklar 4 gün okula gidecek. Sonra 2 hafta Paskalya bayramından dolayı, yumurta bayramından dolayı 2 hafta tatilleri olacak. Öyle bir sürece girecekler. Evet, Belçika'da son durumlar bunlar. Alışveriş yerlerinin çoğu böyle terminlerle alışveriş yapabiliyorsunuz. Eğer ki Belçika'yı daha bilmiyorum, pek bir bilgim yok şimdi ama Almanya'da terminlerle gidiyorsunuz. Gittiniz, termininiz yok. Eğer boşluk varsa isminizi yazıyorsunuz, imza atıyorsunuz, alışverişinizi yapabiliyorsunuz diye de biliyorum. Avrupa'da son durumlar böyle şey, yani her yer terminlerle çalışıyor. Yemek, yiyecek, tüketici, yani Bayağı konuştum ya, şaşırdım. Aldi, Lidl, Kaufland, Colruyt gibi yerler terminsiz. Diğer bütün yerler terminli. Öyle işte arkadaşlar. Bugün böyle konuşkanlı bir video başlangıcı oldu. Bakalım nasıl olacak, beraber göreceğiz bugünkü vlog. Önce Almanya'ya fotoğraf çekimine gideceğiz eşim terminlerden geldikten sonra. Akşama doğru işler bittikten sonra yemek öncesi çocukları komşumla bahçeye çıkartmayı düşünüyoruz. Böyle sizle beraber göreceğiz. Gitmiyorsun sen.
Bahçeye gitmem.
Bahçeye gitmiyorsun. Nereye gideceksin sen?
Bahçeye gitmem. Ben baba ile gidemem.
Babayla gideceksin. Tamam, babayla git. Babayla nereye gideceksin?
Ben baba kıya gidemem.
Kela'da ne var?
Ben baba kıya gidemem.
Ha, babayla Kela'ya gideceksin. Kela'da ne var?
Ben baba kıya gidemem.
Kela'da meyve suları var. Babasıyla Kela'ya gidecek. Meyve suyu alacak benim kızım. Evet arkadaşlar, çok konuştuk. Bayağı bir konuştuk. Bir 4 dakika kaybolmuş konuşmam. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşürüz inşallah. Evet, biz Almanya'ya geldik. İlk önce bir markete gideceğiz. Hava bayağı bir güzel. Akşam için mangal yapacak eşim. Eksik birkaç parça bir şey var, onu alacağız. Sonra en son fotoğraf çekimine gideceğiz. Fotoğraf çekimine niye en son gidiyoruz? Çünkü otoban çıkışında olduğu için en sona oraya gidiyoruz. Orada görüşürüz zaten sizlerle.
Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sabah da size söylediğim gibi çocuklarının fotoğrafını çekmek için Almanya'ya gidecektik. Gittik. Gitmişken bugün hava çok güzeldi. Mangal yapacaktık. Mangal için birkaç parça bir şey aldık. Et, kıyma, patlıcan, biber gibi bir şeyler. Ben eve bayağıdır bir yarım saat kadar oldu eve geldiğimiz. Alışverişi size göstermeden önce mangalımı falan hazırladım. Onu da size göstereyim. Mangalımı hazırladım. Eşim mangalı yaktı. Şimdi mangalı yapacağız inşallah. Size yaptığım mini alışverişi de göstereyim dedim. Sonra vlogu burada bitireceğim. Uzun olmaması için. Şöyle iki tane baklavalık yufka aldım tekrardan. Kullanıyorum. Börek olsun, baklava olsun kullanıyorum bayağı. Sonra yarın minişlerin ilkokul günü arkadaşlarımdan bilgi edindiğim kadarıyla tost ekmeği aldım. Çikolatalı ekmek yapıp beslemelerine koymak için. Sonra böyle bir tane Charleston biber 400 gramlık. Sonra böyle bir tane kıl biber kahvaltılık aldım. Sonra şöyle Arap ekmeği aldım. İki tane aldım. Biri aşağıda. Eşim aşağı götürdü. Mangal başında pişer pişmez yesin diye. Anneciğim dokunma. Sonra şöyle eşim kendine şöyle ikili kek aldı. Sonra şöyle iki tane eşim peynir almış. Böyle sürme peynir, krem peynir. Sonra şöyle Yedo'yun köy yoğurdunu aldık. 3 kiloluk. Sonra şöyle Beynur markasının hamburgerlerini aldık. 2 paket. Sonra şöyle Torku markasının iki tane kahvaltılık çikolatasını aldık. Yarın çocuklar çikolatalı ekmek yapacağım. Sonra sirke aldım. Böyle salata sirkesi ama ben elma sirkesi, üzüm sirkesine kokusunu hoşuma gitmiyor. Bütün yemeklerimde salata dışında da bunu kullanıyorum. Akşam poğaça yapacağım çocuklar yarın beslemelerine koymak için. Bunu kullanacağım. Salata sirkesi. Son olarak şöyle Dibek kahvesi. Oso markası diyor. Oso markasının Dibek kahvesi. Eşimin Köln'den getirdiğini beğenmedik. İnşallah bunu beğeniriz. Bence bu da tutmaz Dibek'in yerini ama bunu da deneyeceğiz. Mardin'in Dibek kahvesinin yerini hiçbir kahve tutmaz diye düşünüyorum. Denememişseniz deneyin. Bunu inşallah beğeniriz. Beğenmezsek alelacele annemin bana göndermesi lazım. 4-5 kilo. Yetmiyor bile. Geldiğimizde 7 kiloya yakın getirdik. 2-3 ayda bitti. Bayağı tüketiyoruz. Sonra şöyle minişlerimin fotoları. Şöyle ikizlerin. Durmadılar. Hiç izin vermediler. Saçlarını orada düzeltelim falan. Hiç izin vermediler. Böyle çıktı resimler.
Şöyle minişim orada ağlıyor bile, kurban oldum. Oğlanın, bu da kızın resmi. Bunlar böyle bize hediye. Bunlar da kimlik ve okul için lazım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi bu da oranın reklamı. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Mangallıklarımı, etimi falan alacağım. Aşağı ineceğim. Komşum da aşağıda. Hem çocukları çıkartmış olacağız. Eşim de mangalını yapacak. Dışarı çıkacağız. Yani yine rutin olacağı için fazla çekmeyeceğim. Bugünlük bu kadar olsun. Başka vlog ve videolarda görüşmek ümidiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah. Beğenip abone olmayı, abone olduktan sonra zile basmayı unutmayın. Zile bastığınızda her gelen videodan haberdar olacaksınız. Arkadaşlarınıza önermeyi, beni paylaşmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun inşallah.